Meryem Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Meryem Hanım ozon tedavisi, majör ozon, kan ozonlama yaptığımız bir hastamız. Meryem Hanım, bize ne şikayetle gelmiştiniz?
Şikayetlerim hem siyatik ve kolumda kübital tünel sıkışması vardı.
Evet.
Bu ağrılar beni geceleri uyutmamaya başlamıştı. Uzun süredir bu ağrıları çekiyordum. Sabahın 4'ünde, 5'inde kadar yatmadığım günlerim çok oldu.
Evet.
Tedaviye başladığımdan sonra güzel bir ivme yakaladım. Şimdi güzel bir uykularım var. Saat 11'de yattığım zaman güzel, deliksiz 7,5-8 saat güzel uyuyabiliyorum.
Eskiden bu şekilde deliksiz uyuyabiliyor muydunuz?
Uyuyamıyordum ki. Yani saat 4'te 5'te uyuyordum. Saat 6'da kalkıp geri işe gidiyordum. Bir saatlik, 1,5 saatli uykuyla ağrılarım.
Uyuyamama nedeniniz? Ağrılarınız.
Evet.
Özellikle nerelerde ağrılarınız oluyordu?
Ağrılarım dirseğimden oluşan ağrı, şu serçe ve yüzük parmağıma doğru inen bir ağrı.
Hı hı.
Sol bacağımda da siyatik ağrım, kalçamdan ayak ucuma boylamasına vuran bir ağrım vardı. Onlar güzel yani şekilde yoluna girdi gibi.
Evet.
O yüzden mutluyum.
Ama bir evet.
Gülümsemeye başladım. Suratım böyle asıkken artık gülümsemeye başlıyorum.
Çok güzel. Daha öncesinde biz Meryem Hanım'a eliminasyon diyeti başladık. Eliminasyon diyetinde desteklemek için vücuttaki yüksek enflamatuar durumu baskı altına almak için ozon tedavisini de kombine ettik eliminasyon diyetiyle. Tedavimizin de iki haftası bitti. Üçüncü haftasındayız. Ve üçüncü haftada herhalde etkiler daha belirgin bir şekilde tedaviden faydalanımlar.
Güzel bir ivme yakaladım. Evet.
Evet. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Biz de teşekkür ederiz. Bize güvendiğiniz için.
Teşekkür ederiz.